Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilerle alakalı yapılan son değerlendirmelere göre en düşük emekli aylığının 20.000 TL olması için çalışmaların hızla devam ettiği, kaynaklar arandığı, bunların da meclise getirilerek mecliste yasaya bağlanaraktan en yakın zamanda bütün emeklilere en düşük maaşın 20.000 TL olması konusunda çalışmaların olduğu dile getiriliyor. En çok sorulardan biri arkadaşlar, dul ve yetim aylıkları artacak mı? Tabii ki buralara zam gelirse o maaşlar da otomatikmen artıyor zaten. Şu anda en düşük emekli aylığı 10.000 TL olarak geçiyor. Ama bazı dul yetim aylıklarında kimisi 6.000 alıyor, kimisi 7.000 alıyor. Bunlar da aynı orantıda, bunların herkesin oranı birbirine aynı değil. Bu orantıya göre dul yetim aylıkları da otomatikmen artmış olacak. Sizin aldığınız maaşlara göre orantısal olaraktan artmış olacak bu zamlar geldikten sonra. Bunu da bilgilendirelim. Öncelikle bayramdan önce verilmesi planlanıyor. Seyyanen zam şeklinde verilerekten en düşük emekli aylığının birdenbire 20.000 TL'ye çıkarılması konusunda çalışmaların olduğu hala da söyleniyor. Ama bir türlü yasal olaraktan meclise gelip de görüşülerekten bir oylamaya çıkmadı. Bu yasalaştıktan sonra zaten otomatikmen en düşük emekli aylığı önümüzdeki günlerde emekli vatandaşların alacağı paralar en düşük emekli aylığı 20.000 TL olursa 20.000 TL alacaklar. Peki şu anda zaten 20.000 TL alanlar ne olacak? Şu anda 20.000 TL alanlar Temmuz'u bekleyecek. Maalesef böyle de bir durum var. Şu anda 20.000 TL alanlar Temmuz'u bekleyecek. Temmuz'da gelen zamla beraber zammını almış olacak. Vatandaşlar arasında en çok konuşulan konu en düşük emekli aylığı 20.000 TL oldu. Biz zaten 20 alıyorduk. Temmuz'da zamı biz alacağız. Bu vatandaşlar şimdi bir 10.000 TL zam alacak. Bir de Temmuz'da alacak. Bu adaletsizlik olmuyor. Maalesef oluyor. Bunun önüne geçilebilmesi için öngörülen teklif daha önceki günlerde verildi. Hala da bu teklif görüşülmedi. Teklif ne? Prim gün sayısına göre emekli maaşının hesaplanması, kök maaşın belirlenmesi. Yani siz ne kadar prim ödediyseniz 9000 gün, 10.000 gün ne kadar prim ödediyseniz sizin emekli maaşınızın buna göre hesaplanması, 5000 gün ödediyseniz buna göre hesaplanması. Yani 9000 gün prim ödeyen biriyle 5000 gün prim ödeyen birinin maaşı 10.000 TL olmasın diye, aradaki adaletsizlik kalksın diye böyle bir önerge verildi. Bu zaten kabul edilirse kök maaşlar otomatikmen hemen birden değişecektir. Bunun öneri çözümü de bu. Ama bunu şu ana kadar yapmıyorlar. 5000 günden emekli olan vatandaş da 10.000 TL En düşük emekli aylığı alıyor. 9000 günden emekli olan da hala da 10.000 TL en düşük emekli aylığını alıyor. Nerelerse aralarında 15 yıl fark var. İşte buradaki adaletsizliğin giderilmesi için kök maaşın düzenlenmesi bu. Bunun teklifi verildi ama bu bayram önünde bunu şu an için yapacaklarını pek zannetmiyoruz. Çünkü komple bir değişiklik lazım. Bunun için de bayağı bir ciddi çalışmaların olması gerekmekte. Sizce emekli aylıkları nasıl olmalı, nasıl hesaplanmalı? Kök maaş üzerinden hesaplanıp herkese adaletli bir şekilde dağıtılmalı mı? Ondan sonra mı zam yapılmalı? Yorumlar sizin. Şimdilik hoşça kalın dostlar.